Herkese merhaba. Bugün Rusya ile Batı arasında bir müzakere olasılığı olup olmadığını tartışacağız. Çünkü birkaç gündür özellikle Moskova'dan gelen açıklamalarda Erdoğan'ın Batı ile Rusya arasında bir arabuluculuğa soyunduğu anlamına gelen açıklamaları var. Önce Kremlin sözcüsü Peskov'un, ardından da Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un buna işaret eden açıklamaları oldu. Örneğin Lavrov şöyle dedi: Türkiye Rusya ile Batı arasında diyalog oluşturmak istiyorsa bu konuyu Devlet Başkanı Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu hafta Astana'da gerçekleştirecekleri görüşmede gündeme getirebilirler. Şimdi tabii böyle bir olasılığın olup olmadığını değerlendirmek için sahadaki tabloya öncelikle bakmak lazım. Bunları biraz tartışalım istiyorum, olguları inceleyerek. E, tabii baştan e, kendi fikrimi de söyleyeyim. Bana göre böyle bir olasılık şu aşamada çok zor. Ama yine de seçenek dahilinde. Şimdi olgulara bakalım. Şimdi temel olgu şu, sahaya baktığımızda Amerika e, bu savaşın olabildiğince uzamasını istiyor. Nasıl olursa olsun ama bu savaş mümkün mertebe uzasın istiyor. Bir uzun savaş stratejisi belirlediği anlaşılıyor Amerika'nın. Niye derseniz Amerika savaşı uzatarak birkaç hedefini birden gerçekleştirmek istiyor. Ki bunların başında kuşkusuz savaş ne kadar uzarsa Rusya'yı askeri ve ekonomik olarak o kadar yıpratacağını düşünüyor. Ama diğer yandan bu savaşı uzattığı oranda Almanya-Fransa üzerindeki tahakkümünü arttırabileceğini hesaplıyor. Diğer yandan bu savaşı uzattıkça enerji piyasalarının kontrolü konusunda öne çıkmak ve kendi enerji şirketlerine e, karlar yaptırtmak gibi bir arzusu olduğu da anlaşılıyor. Nitekim Avrupa'yı e, Rus enerjisine karşı ambargoya mecbur ederek kendi enerji şirketlerinin Avrupa'ya hatta daha da pahalı olarak e, sıvılaştırılmış doğalgaz satmasının önünü açmış oldu. Tabii Amerika uzun savaşı tercih ederek, dayatarak hatta e, aynı zamanda kendi askeri e, endüstrisine de bir kazanç kapısı oluşturmuş durumda. Ukrayna sahasına envanterindeki, depolarındaki silahları bol bol gönderip mevcut Amerikan askeri şirketlerinin yeni silahlar üretmesine de bir pazar açmış oluyor. Şimdi tabii Amerika'nın uzun savaş istediğinin aslında en önemli kanıtlarından biri de tabii işte gönderdiği silahlar, müzakereye yeşil ışık yakmaması falan gibi e, doğrudan e, durumlar var ama bizzat Zelenski'ye yönelik politikaları da uzun savaş stratejisi uyguladıklarına işaret ediyor. Hatırlayın, bu kriz ilk başladığında aslında Zelenski'nin ilk açıklamalarında Rusya'nın güvenlik garantileri içeren şartlarının bir kısmının kabul edeceğine dair açıklamaları olmuştu. Bunun ardından da taraflar Belarus sınırında müzakerelere başlamıştı, hatırlayacaksınız.
Fakat ne olmuştu? E, bizzat e, Biden e, Zelenski'yi arayarak e, müzakereyi kesmesini istemişti ve e, Zelenski müzakereyi bu nedenle e, iptal etmişti. Belarus sınırında yapılan bu müzakereler bittikten sonra Türkiye'nin bir dönem arabuluculuk girişimi olmuştu. Antalya'da Dışişleri Bakanlarını buluşturmuştu Çavuşoğlu. Bu konularda İstanbul'da bir takım görüşmelere dönüşen bir arabuluculuk, bir müzakere tablosuydu bu. Fakat onda da bazen Biden, bazen Blinken Zelenski'yi doğrudan arayarak müzakereleri iptal ettirmişti. Aslında en son yapılan bu tahıl anlaşması da yine e, bir nevi Anglo-Sakson sabotaj diyeceğimiz Amerika-İngiltere ikilisinin sabotajıyla e, ayakta durmaya çalışıyor. Yani Amerika'nın görünen o ki Zelenski'ye e, sakın ve sakın müzakere etmeyeceksin, bu işi uzatabildiğin kadar uzat dediği bir durum var. Zelenski'nin de buna uygun hareket ettiğini e, görüyoruz. Son olarak e, Ukrayna'nın Putin'le savaşı müzakere edemeyeceğine dair bir devlet kararnamesi imzaladı. Bu da tek başına Amerika'nın uzun savaş stratejisinin piyonu olduğunu Zelenski'nin göstermiş, sergilemiş oldu. Tabii Amerika uzun savaş istiyor sahaya baktığımızda, Zelenski ile ilişkisine baktığımızda bunları gördük kısaca demin özetlediğimiz gibi. Ama Amerika'dan son dönemde farklı seslerin de çıktığını, farklı görüşlerin de oluştuğunu biliyoruz. Kuşkusuz o ilk e, görüş, e, YouTube yayınımızda daha önce konuştuk. Amerika'nın eski Dışişleri Bakanı, eski Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı ünlü Henry Kissinger'ın bu konuda açıklamaları olmuştu. Bu savaşın uzamasının Amerika açısından da, Ukrayna açısından da, dünya açısından da, Avrupa açısından, herkes açısından felaket olacağı konusunda Biden yönetimini birkaç kez uyarmıştı. Hatta bir konuşmasında e, takvim vermişti. Yani iki ay daha uzarsa şöyle olur, böyle olur diye net uyarmıştı Biden yönetimini. E, hatta yine bir konuşmasında ya da e, sanırım bir İngiliz gazetesine açıklamasıydı. E, o açıklamasında doğrudan barış masasının kurulmasının yakıcı bir ihtiyaç olduğuna işaret ederken gerekirse Ukrayna'nın Rusya'ya toprak vermesi gerektiğini de söyleyen bir açıklama yapmıştı. Hatta Ukrayna yöneticileri buna çok te- sert tepki göstermişti. Her neyse, tabii Kissinger bunları söyledi ama daha önemlisi Kissinger'ın bunları söylemesinin üzerinden biraz zaman geçtiği için daha önemlisi diyorum. Şimdi Amerikan Kongresi içinden de Biden yönetiminin Ukrayna stratejisine itirazlar, tepkiler, karşı çıkışlar gelmeye başladı. Örneğin Amerikan Kongre üyesi Matt Rosendale, Biden yönetiminin Ukrayna'yı mali açıdan desteklemesine karşı çıktı. Yani bizim böyle bir paramız yok dedi özetle. Yine bir başka Amerikan Kongre üyesi Paul Gosar, o da Biden yönetiminin e, Ukrayna'ya askeri destek ver, veriyor olmasına tepki gösterdi. Hatta e, önceki YouTube yayınımızda söylemiştik. Hani bu açıklaması enteresandı. E, Biden ve onun suç ailesi, yani oğlunun ilişkilerini kastederek Biden ve onun suç ailesi e, Ukrayna'ya e, destek, yardım borçlu olabilir ama Amerikan halkının böyle bir borcu yok diye de Biden yönetimine tepki göstermişti. Her neyse, kısacası yani Amerika içinde de Amerikan yönetimi her ne kadar uzun savaş stratejisi benimsiyorsa da Amerika içinde de Ukrayna Savaşı'nın uzamasına karşı çıkanların seslerini yükseltmeye başladığını görüyoruz. Yine de son tahlilde mevcut duruma baktığımızda Biden yönetiminin uzun savaş hedefinden vazgeçtiğine ya da şimdilik vazgeçeceğine dair henüz herhangi bir işaret yok. Peki şu da sorulabilir, yani Amerika'nın ne istediğinin ne önemi var? Rusya ile Ukrayna savaşıyor, barış masasını onların kurması gerekmez mi diye soranlar olabilir. Ama yayınlarımızı başından beri izleyenler e, benim e, esas itibariyle aslında bunu bir Ukrayna-Rusya savaşı gibi görmediğimi, esas olarak Ukrayna sahasında Amerika ile Rusya'nın savaştığını düşündüğümü biliyor. E, dolayısıyla e, Rusya-Ukrayna savaşının bir barış masasına evrilebilmesinin yolu da bu nedenle Amerika'dan doğrusu geçmek zorunda kalıyor. Yani e, Ukrayna'da değil Amerika'yla pazarlığı yapılacak, müzakeresi yürütülecek bir mesele bu. E, nitekim e, geçen günlerde e, Olaf Scholz ziyareti vardı e, Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın. Orada bir Alman gazetesine, e, Berliner Zeitung'a bir açıklaması oldu Orban'ın. O da aynen bu gerçeğe işaret eden bir açıklama yaptı ve şöyle dedi. Geçici ateşkes Rusya ile Ukrayna arasında değil, Rusya ile Amerika arasında yapılmalı. Yani çünkü tablo hakikaten bu. Bu savaş bir Rusya-Ukrayna savaşı değil. Bu savaş bir Rusya-Amerika savaşı. Şimdi e, tekrar ilk söylediğimiz, e, sorduğumuz e, daha doğrusu soruya dönelim. Yani Batı ile Rusya arasında bir e, pazarlık, bir müzakere olasılığı mı var diye. E, yani Erdoğan'ın çünkü Batı ile Rusya arasında e, arabuluculuk, arabuluculuk girişimi anlamına gelen bir takım e, çabaları olduğunu Moskova'nın işaret ettiğini söylemiştik. Fakat şimdi tabii bu durumda şunu da sormak gerekecek. Hani demin sorduk, hani Rusya ile Batı. Peki hangi Batı? Sadece Amerika mı kasıt burada? Şimdi e, Lavrov'dan farklı olarak Kremlin sözcüsü e, Peskov'un açıklamasında Batı'yı tarif eden bir değerlendirme var. E, onun açıklamasını da o nedenle tam aktarayım. O da şöyle diyor. Diyor ki Putin ile Erdoğan Rusya ile Amerika, Fransa, Almanya, İngiltere arasında müzakere olasılığını Astana'da konuşabilir. Yani Batı diyerek Amerika, Fransa, Almanya, İngiltere dörtlüsüne işaret etmiş oldu. Demek ki Moskova sadece Amerika ile değil, bu konuyu Avrupa ile de müzakere etmek istiyor. Buradan bu anlam çıkar diye düşünüyorum.
E, niye derseniz tabii yani doğru, savaşı Anglo-Saksonlar yani Amerika-İngiltere ikilisi istedi ve şu anda da sürdürüyor. Demin de anlattığımız gibi uzun savaş istiyorlar. Ama netice itibariyle savaş geniş bir alanda, enerji boyutuyla da geniş bir alanda e, ve aslında başından beri bu savaşa itiraz eden Almanya-Fransa ikilisinin liderlik ettiği topraklarda netice itibariyle yapılmış oluyor. Dolayısıyla e, Rusya onların da müzakere masasında olmasını istiyor anlamı çıkıyor Peskov'un açıklamasından. Şimdi tam da burada e, bir önemli e, açıklamaya, belki hatta bir çağrıya dikkat çekmeliyiz. E, Cumhuriyet Gazetesi'nin haberinden tam okuyayım ben size. E, Cumhuriyet nokta com nokta tr on bir Ekim iki bin yirmi iki tarihli haber şu. Eski NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen, Amerika'nın Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek ve sonrasında Çin'e odaklanmak için Ukrayna'da güvenlik garantileri anlaşmasının uygulanmasına ihtiyacı olduğunu söyledi. Yani özetle e, Amerika'ya e, Rusya ile anlaş, Çin'e odaklan e, çağrısı anlamına geliyor bu. Şimdi diyebilirsiniz ki ya Anders Fogh Rasmussen eski NATO Genel Sekreteri, ne önemi var? Öyle değil, önemli. E, sadece eski NATO Genel Sekreteri olduğu için değil. Şu anda fiilen e, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı ofisi ile e, ortak güvenlik garantileri anlaşma taslağını hazırlayan isim kendisi. Yani bu işin tam da göbeğinde, hatta e, hazırladıkları belgeyi e, NATO üyesi ülkelere göndermeye başladıklarına dair e, haberler var. E, Türkiye'ye henüz ulaştı mı onu bilmiyorum ama e, NATO üyelerine bu metin gönderilmeye başlandı diye e, bir haber de vardı. Tabii diğer yandan e, Rasmussen eski Danimarka Başbakanı. E, o nedenle söyledikleri Avrupa'yı da ilgilendiren bir konu. Ben o yüzden biraz da böyle Amerika'ya yaptığı bu Rusya ile anlaş çağrısını e, tersinden de okumak gerektiğini, yani tersinden de yani sen anlaşmazsan Avrupa anlaşır diye de okunabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu e, savaşta, bu e, Ukrayna krizinin enerji boyutuyla birlikte düşünüldüğünde bu büyük e, krizde e, zaman en çok Alman ve Fransız sanayisinin e, aleyhine işliyor, zararına işliyor. Zaman geçtikçe bu iki ekonomi büyük kayıplar yaşıyor. Şimdi kış ayları başladıkça da daha da büyük sıkıntı olacak. Şimdi bu durum e, ve işte hepsini birleştirdiğimizde müzakere olasılıkları vesaire, bütün bunlar e, elbette tartışmayı sürdüreceğiz ama bu konunun bu boyutu bizi asıl konuya getirmiş oluyor. Asıl konu. Asıl konu ne?
Avrupa güvenlik mimarisinin inşası Rusyalı mı olacak, Rusyasız mı olacak? Aslında esas yürüyen çarpışmanın tamamı bu. Rasmussen'in çağrısı Amerika'ya, yani Rusya ile anlaş ve Çin'e odaklan açıklaması bile e, bu çarpışmanın bu esasını, yani Avrupa güvenlik mimarisinin Rusyalı mı Rusyasız mı olacağı meselesine e, doğrudan bağlantılı bir bakış e, sunuyor. Bunu da önümüzdeki e, süreçte e, yeniden yeniden tartışmayı sürdüreceğiz.